Daha sonra Ali Hoca'yı internetten buldum. Hani karşıma çıktı, araştırdım. Çok güzel yorumları vardı internette de videoları izledim. Daha sonra görüşmeye geldim. Görüşmeye gelince de hoca çok iyi davrandı. Neler yapacağını anlattı. Aklımıza da yattı. Daha çok ailemin aklına yattığı için daha da kısa sürdü tabii. O daha önemli. Ailemin de aklına yatınca çok kısa sürede hemen ameliyat oldum. Çok da güzel geçti.
Hayatları çok değişiyor. Yani kendilerine olan güveni değişiyor, giyim tarzları değişiyor. Hiçbir şekilde böyle bir sorunun onların hayatlarını karartmasına izin vermesinler. Çünkü ben bunu yaşadım. Onların ne hissettiğini çok iyi biliyorum. Yani illa Ali hocamın olması gerekmiyor ama başka bir doktor da olsa, başka bir hoca da olsa bu sonuçta estetik bir problem. Biz erkekler için de büyük bir problem. Bunu bence gelip bir şekilde çözmeleri gerekiyor. Ama güvenilir bir yer istiyorlarsa ben Ali Hoca'dan çok memnun kaldım. Şu anda da bir başka bir problemimle ilgili geldim görüşmeye. Gelip en azından bir görüşsünler derim.
Sizi internet üzeri buldum Ali Hoca'nı. Çok memnunum. Jinekomasti ameliyatı oldum. Her şey çok güzel geçti. Hiçbir korkmaya gerek yok arkadaşlar. Şu an çok gayet memnunum her şeyden. Güzel dar tişört de giyebiliyorum. Her şey çok güzel. Ali Hocama çok teşekkür ediyorum.
Yani insanı psikolojik olarak bunaltan bir durum. İnsanı utandıran bir durum. Ama şunu söyleyeyim. Ben geçen yıl yine gelmiştim. Hatta Ali Hoca'yla da görüşmüştüm. Ama vazgeçtim ameliyat olmaktan. Yani biraz böyle işte aile falan ya biraz vazgeçmiştim. Ama bu yıl geldim, ameliyatım oldum. Gayet mutluyum. Bu ameliyat olmayı düşünen herkese şiddetle tavsiye ederim olmalarını.
Çünkü bu meme dokusu olduğu için hiçbir şekilde antrenman ile geçebilen bir durum değil. Ben yıllarca profesyonel sporculuk yaptım. 17 yıl milli takımda yarıştım. Ben de bu durumla karşı karşıya kaldım. Sürekli antrenman yapan birisiyim. Fakat geçtiğini görmedim. O yüzden ben de operasyona başvurdum. Ameliyat üzerinden 3 ay geçti. Şu an her şey çok güzel gidiyor. Hiç ameliyat olmamış gibiyim. Ameliyat izleri de yok denecek kadar az. Ağrısız hiçbir şey yok zaten. Hiçbir şey kalmadı. Görüntü olarak da eskisinden çok çok daha iyi görüntü elde ettik. Bu bakımdan Doktor Ali Mezde'ye kendim adına çok teşekkür ediyorum.
Ameliyat öncesinden çok düşünmüştüm ve keşke bu kadar düşünmeseydim diyorum. Yani önceden de olabilirdim. Şu an gerçekten daha mutluyum. İstediğim şeyleri giyebiliyorum. Yani mağazaya gidince istediğim görüntüyü alabiliyorum yani bu gerçekten insanın hayat kalitesini arttırıyor ve Zaten benim yaşım çok genç olduğu için bu daha da güzel bir şey olduğunu inanıyorum ben. Yani korkulması gerekiyor ama şimdi niye bunu söylüyorum? Ameliyat olduğum için. Öncesinden tabii ki korkuluyor ama korkulacak bir şey yok gerçekten. Ameliyata giriyorsunuz, yarım saat, bir saat içerisinde hallediliyor. Uyanıyorsunuz, bitti yani. Bu yani memeden kurtuluyorsunuz diyebilirim yani gerçekten. Aslında çok basit bir şey. Ama işte ameliyat öncesinden tabii ki korkuluyor biraz. Ama değmez yani. Yaptırın bence.
Askerden önce gelmiştim. 2 sene sonrasında geldikten sonra ameliyat oldum Ali hocama. Ameliyat başarılı geçti. Bayağı beklediğimin de üstündeydi. Çünkü başka hastanelerdeki doktorlara gittiğimde yara bere içinde bırakacaklarını, belli başlı izler kalacağını söylüyorlardı vücudumda. Ali hocam samimi, sıcakkanlı bir insan. Hani kendisine bir randevu alarak, hani bilmiyorum, belki siz de hastalığınızı çözüm bulabilirsiniz yani.
İki tane ayrı arkadaşın tavsiyesiyle onlar da operasyon olmuşlar. Çok incelemişler yine başka doktorları, hocaları ve en son Ali Hoca'nın bu işte uzman olduğunu düşünüp onda ameliyat olmuşlar ve memnunlar. Beni de yönlendirdiler. Ben de çok memnun oldum hocadan. İlgisinden, ameliyat sonrasındaki alakasından her şey için çok teşekkür ederim.
Ben bu ameliyatı olmadan önce çok araştırdım ve tavsiye üzerinden Ali Hoca'ya geldim ve oldum. Pişman da değilim. Tek pişmanlığım bu kadar süre boyunca beklemek oldu. Keşke daha önce yapsaydım ve daha çabuk kurtulsaydım bu sorundan. Çok tavsiyeler duyduk veya gördüm ama Ali Hoca'yı seçmemin nedeni daha bana yatan bir tekniği olduğu için, daha farklı bir tekniği olduğu için ve daha içime sindiği için açıkçası geldim, gördüm. Yani ortam iyi, her şey güzel. Hastanede de her şey süperdi. Yani bir daha olsam bir daha gelirdim.
Merhabalar, ben spor eğitmeniyim. 20 yıldır bu sektörün içindeyim. Jinekomasti sorunum vardı benim de. Jinekomasti sorunum olduğu için bayağı bir araştırdım. En son Ali Hoca'nın bir hastasını gördüm ve çok iyi bir iş çıkardığını gördüm. Ali Hoca ile böyle tanıştım. Şu an ameliyatım bitti. Hatta bugün kontrole geldim. Arkadaşlar, size şunu paylaşmak istiyorum. Jinekomasti hiçbir şekilde sporla geçmez. 40 kiloya kadar düşseniz de göğsünüzdeki yağ kalır. Bunun birçok sebepleri vardır jinekomasti olmanın. Ama bence bir an önce ameliyat olmanız gerekir. Her jinekomasti ameliyatından sonra çok geç olmuşum dersiniz. Çünkü hiçbir ağrısı, sızısı, hiçbir zahmeti, hiçbir şey yok. Sadece 3 hafta, yani maksimum 1 ay korse takıyorsunuz. Hiçbir acı, ağrı, sızı yok. Bu şekilde herkese tavsiye ediyorum.
İşte operasyondan 3 gün sonra ilk kontrolüme geldim. Bu kontrolde tabii insan biraz heyecanlı oluyor. Sonucu görmek istiyor. Ali Hoca sonucu açtığında çok mutlu oldum açık söylemek gerekirse. Çok düzgündü ve benim jinekomastim biraz ağır bir jinekomastiydi. Deri sarkması veya kan toplaması gibi olaylar olacağından biraz korkuyordum. Çünkü araştırıp gelmiştim. Böyle bir sorun olmadığını görünce çok mutlu oldum. Ağrı veya sızım da yok. Bir an önce daha aktif olmayı planlıyorum işte hayat. Ameliyattan önce kan tahlillerim alındı. Anesteziye uygun olup olmadığım bakıldı. Yaklaşık 45 dakikalık bir saatlik bir operasyon geçirdim. Ondan sonra hasta odasına tekrar geri alındım. Herhangi bir ağrısızlığı hissetmedim. Sadece ufak bir hareket zorluğu yaşadım. Onun haricinde hiçbir şekilde 3 gün oldu ameliyat olalı, herhangi bir ağrısızlığı hissetmedim operasyon sırasında. Ben birçok yer araştırdım ama içimi en rahatlatan yer burası oldu. Yani Ali Hoca oldu. Ağrı ve sızı olmayış da çok iyiydi. Ameliyat süreci vesaire sonrası çok iyiydi. Şu an çok memnunum. Çok teşekkür ediyorum herkese. Buraya gelecek benim gibi jinekomasti mağduru hastalara da tavsiye ederim.
Ben Ali Hoca'yı yaklaşık 8 ay önce YouTube'da gördüm. Hani bu hastalıkla ilgili araştırmalar yapıyordum. Hani daha iyi hangi doktor bulabilirim diye. Ali Hoca'ya o zaman denk geldim. Hani ben Mersin'den çıktım geldim. O kadar uzun bir yol geldim. Hani güvenerek geldim. Güvenerek geldiğim için hani bir sorun yaşayacağımı düşünmüyordum. Geldim, Ali hocamız sağ olsun kontrolleri sağladı. Kontrolleri sağladıktan sonra kan tahlilleri falan alındı. Bütün gerekli tahliller yapıldıktan sonra ameliyat süreci başladı. O da çok güzeldi. Hastane çok ilgiliydi. Personeller gerçekten çok iyiler. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum bu konu hakkında. Bugün ameliyatımın 3. günü. Hani gayet iyiyim. Hani çok çok iyiyim. Bugün kontroller de sağlandı Ali hocam sayesinde. Şu an çok iyiyim. Hiçbir ağrım sızım yok. Yani herkese de tavsiye ediyorum bu ameliyatı, hiçbir şekilde korkmasınlar. Ben de bu